Kardeşlerden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok efsane bir şey yapacağız. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Minecraft'tayız. Yiğit'le Onur oynuyor. Keşke yüzlerini gösterebilseydim. Onur'cum ve Yiğit'cim. A101 ve Seç Market yapıyorlar. Onur marketini bitirdi.
Set yapamıyorum ben. Ben set yapmadım.
A101 yapıyor işte Onur da. Yiğit de hayal ettiği bir market yapıyor.
Şop, şop, şop.
İçlerini, Onur'un içini göstereceğim. Onur yukarıdaki arkadaşlar. Onur içini gösterir misin bize? Daha tabii sandıklar koyacağız. Sandıkların içine ekmekler koyacağız.
Hayır öyle değil. Hayır. Hayır ben öyle yapmayacağım. Doğru düzgün yapacağım ben.
Tamam arkadaşlar, o zaman ben şimdi Yiğit'e dönüyorum. Yiğit sen ne yapıyorsun? Daha senin yerin bitmedi mi?
Ben şuraya bir dakika.
Şimdi cam alayım. Ay.
Tamam yeter.
Tümünü ala bas. Üçgene.
Üçgen.
Cam nerede ya?
Heh, tamam, 64 tane aldın, yeter o kadar.
Cam herhalde buradaydı.
Arkadaşlar Yiğit, Steve, Onur da Steve'in başka bir şekli.
Aa, benim her şeyim gitti.
Eğer kareye basarsan hepsini silersin tabii. O'ya basacaksın.
Ben şu anda şey arıyorum.
Arkadaşlar o zaman biz videoyu durduralım. Onur ve Yiğit'inki bittiğinde geri gelelim. Şöyle bir fotoğraf. Pıçık, pıçık, pıçık. Tamam. Görüşürüz. Arkadaşlar şu an videomuz devam ediyor ve ikisinin de evleri yani marketleri bu şekilde. Yiğit şuradaki delik ne? Bize anlatabilir misin?
Ben buraya bir şeyler yapayım mı altına?
Yapabilirsin, yapmayabilirsin. Onur sen ne yapıyorsun?
Şu anda şey yapıyorum. Ay pardon, yanlış yaptım.
Onur gösterelim şöyle. Şimdi ikisini de birlikte gösterelim.
Ben alta bir şey.
Arkadaşlar şimdilik bu. Eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı Kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hayır daha bitmedi.
Her birinizi çok çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.